Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? D B D'ye kaldığımız yerden katil olarak yine domuzla devam ediyoruz. Oynaması en hoşuma giden eklentileri kullanacağım şimdi. Onları göstereceğim size. Biliyorsunuz zaten bunları. <laughs> Bu iki efsane eklentiyle oyun gerçekten çok zevkli oluyor. Bu ne? Birisinin Jigsaw'un çizimi. Mevcut Jigsaw kutularının sayısını bir arttırıyor. Jigsaw kutusu neydi? Hatırlayalım. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyelim. Kafasına tuzağa, yani şu elindeki domuzun kaskı taktıktan sonra sayaç geri sayım başlıyor arkadaşlar. Jeneratör tamir olması lazım. Kutu arıyor. E, direkt tuzağın doğru anahtarı bulmaya çalışıyor. Oyunda dört tane falan galiba sanırım. Bunun sayısını bir arttırıyor ki daha uzun sürüyor aramaları. Yani kafaları patlama olasılığı daha da artıyor. Ve bir de ters sayı kapanın ölüm sayacını orta seviyede azaltıyor. Yani çok hızlı olmaları gerekiyor. Bir tane de sayısını arttırıyoruz. Yani bu ikisi kafalarının patlamasına olanak sağlıyor. Eğer şöyle bir şey. Şimdi mesela astık. Kafasına taktık. Kafasındaki jeneratör e, tuzak çalıştı ya. Eğer böyle boş boş dolanırsa, işte ne bileyim iyileşmeyi beklerse, o süreç başlarsa hemen yani direkt kafasındakini atmasının çalışması lazım. Boşa geçirdiği her saniye onun aleyhine olacak. Direkt kafası patlayabilir yani tuzakla. Çok eğlenceli oluyor bu iki eklenti. Göreceksiniz zaten. Gerilim dalgalanmamız var. Biliyorsunuz artık çanak çömleğin yerine resmen bu aldı benim için. Gayet güzel oluyor. otuz iki metre içindeki tüm jeneratörler anında yüzde sekiz geri gidiyor birisi yere düştüğünde. Hem tekmelemek için uğraşmıyoruz hem de çalışıyor kırk saniyede bir, bize çok güzel zaman kazandıracak. Tabii ki çanak çömlek daha iyi ama gerilim dalgalanmasına bu ara tutuldum yani. Gerçekten çok iyi. Dayanıklı, mükemmel gidiyor. Palet yediğimiz anda arkadaşlar yüzde elli daha hızlı toparlanıyoruz. Eğilerek mesela paletin etrafına dönüyorlar ya, eğileceğim. Eğilerek domuzun özelliğini kullanacağım. O süre zarfında eğer kafamıza palet yersek, ki yememiz çok büyük olası, dayanıklı bizi kurtaracak. Kandırıkçı var. Mükemmel gidiyor. Gerçekten domuza giden en güzel. Ya her katile, yani nurse hariç her katile güzel gidiyor. Domuza da bir ayrı güzel gidiyor. Pe- atlıyoruz pencereyi, kapatıyoruz. Direkt katilin barakasında bizi uzun uzun looplayamayacaklar. Bir de en güzeli en sona. Ne denebilir ki? Direkt takıntılıyı ilk mi bulmak istiyorsunuz? Hemen bu en güzeli en son avantajını alıyorsunuz ve karşınıza çıkan ilk kişi takıntılı oluyor. Bu arkadaşlar vurduğumuz zaman nişan kazanıyoruz. Takıntılıya vurursak iki nişan kaybediyorsunuz. Takıntılıya vurmaması, vurmamanız gerekiyor. Zaten isimden de anlaşıldığı gibi en güzeli en sona. Takıntılıyı en sona bırakıyorsunuz. Her vurduğunuzda bir nişan kazanıyorsunuz. Toplam sekiz nişan oluyor. sekiz nişanda durdurulamıyorsunuz. Yani vurduğunuzda o vuruştan sonraki animasyonu yüzde kırk daha hızlı geçiyor. Bu da yaralı olan kurbanı daha hızlı yakalamanıza olanak sağlıyor. Efsane bir avantaj. Bu şekilde zaten güçlü bir katil. En güçlü avantajları koydum. En güçlü eklentileri koydum. Yani kazanmaları çok zor. Çok iyi takımlar gelmesi lazım. Çok böyle koordineli dört, dört arkadaşın girmesi lazım. Hele ki hepsi tek başına giriyorsa, rastgele ise, ki zaten yüksek ranklarda fazla o tarzda adamlar yok. Hep takım oluyor genelde. Çok zor işler yani. Allah kolaylık versin. Diyecek hiçbir şeyim yok. Hazır diyoruz ve hemen oyunumuza geçiyoruz. Ve kokuşmuş mazbahadayız arkadaşlar. Kokuşmuş mazbaha. Ayazyel çiftliği. Hadi bakalım.
Hemen yolumuza devam edelim. En uzak yere gideceğim aga. Yoksa hemen oturuyorlar, bir anda bitiyor oyun. Aynı jeneratöre kesinlikle oturtmam lazım. Aslında bu şekilde Pig... Sol taraftan ses aldım. En doğru bu şekilde oynanır aslında Pig ama. Böyle eğilerek gideceksin. Ondan sonra bir anda çıkacaksın. Selamünaleyküm diyeceksin. Ve direkt takıntılıyı bulacağız. Çünkü neden? Sebebini biliyorsunuz değil mi? Hmm. Geri dönecek mi? Sebebini anladınız siz neden olduğunu, neden ilk takıntılıyı bulduğumuzu. Çünkü en güzel en sona aldık. O yüzden. Kanka benden saklanamazsın. Koku da alabiliyorum ben sadece duyma ve <laughs> görmenin yanında. Hmm. Oo, eridi bile bir tanesi. Bunlar konsol gang galiba ya, ondan aynen. Düşürecek mi? Aynen. Bunlar konsol gang ya. Devam mı bu? Bunu yapan birisi var mı acaba? Bilmiyorum. Bu, bu oyun yalan olabilir <laughs> arkadaşlar. Bu kadar net konuşuyorum size. Hmm. Burada kimse yok. Oha! Nasıl duymadım ben bunu? Takıntılım, takıntılım işime yaramaz abi. Bana takıntılıyı vermeyin. Hadi be. Çok güzel yerden atlıyor abi. Süper bir yerden. Tekrar atlayabilir mi oradan? Aa, biraz erken vursaydım vurabilirdim aslında. Bu da bunu, burada bunu yapmaya devam ediyor. Şu takıntılı olmasa ilk bundan gidecektim ama mecburen bundan gideceğiz. Daha bir gen bitmedi. Bir gen bitti. Daha hiç kimse yasamadık. Farkında mısınız? Daha kimse yasamadık. Yani kaybettik maçı ya. Direkt oyunu zaten ilk kırk elli saniyesinden hani ne olacağını anlayabiliyorsunuz zaten az çok. Gerilim dalgalanması falan hiçbir avantajı. Bu arada arkada birisi. Oo, çok iyiydi lan. Güzeldi. Harbi harbi güzel oynadılar. Gerçekten. Bunlar S V F'ler değil mi? Evet, S V F'ler bunlar. Ee, as, as, astım be. Çok iyiydi, çok iyiydi. Bunlar S V F abi. Bunlar tehlikeli takımdan gençler. O da bitti. Abi çok aralıklı oynuyor bu ya. Geri döner mi sizce? Evet. Attım fake'i V'ye de. Oğlum ben senin direkt beyninden okuyabiliyorum. Kum torban yoktur inşallah. Kusursuzdu gerçekten.
Bakalım ne yapacak. Oo. Harbiden mi lan? Abi çok iyi oynuyor bu. Bu ciddi oyuncu. Merhaba. Hemen trade yap. Bir gel bir tane bir Aa, sana vuramam gerçi ben ya. Gel bakalım. Sana vuramam kanka. O bayağı iyi oynuyor doktor. Güzel çekişmeli geçebilirdi ama çekişmesi kalmayacak çünkü. Ee, nerede iyileştirdiler bunu? Burada iyileştirdiler. Arkamdan koşmuş bile lan adam. Yine kendimizi sıkıştırdık buraya ya. Arkamızdan koşmuş bile aga adam. Hmm, sen işime yarayabilirsin. Bakalım. Umarım şeyi bulmaz ya. Abi burası çok güçlü. Burada bir şey yapamazsın yani ya. Şu an burası olayı bitirir. Onun peşine takıldığım an. Onu... Aa, önüme çıktı neden? Aa. Garipti. Ee, yetişebilir mi? Aa, takıntılımız mı da bu? Body block'a gelir mi o? Aa, decisive attı. Ha, bu decisive atar ama doğru. Bunu demin asmıştık değil mi? Aha. Kankam saçma oynadın ama olsun da. Tamam, oraya gelelim dalgalanmasını vurduk mu? Abi bu ortaya gitmeyin ya. Gözünüzü seveyim. Hadi o köşeye sıkışsana sen. Bilmiyorsundur. Oo. Hmm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Onu belki kafası patlarsa güzel olur ya. Onu kovalamayalım. Aha. Uh-oh, beni gördü. Abi boyun falan da kısa. Beni nasıl görebiliyor bu ya? Hmm, güzel. Güzeldi. Burada Burada bug var, bir şeyler var ama dur bakalım. O köşede bir şey kullanmaya çalıştı. Buradan vurulmuyor değil mi eskisi gibi? Bunu düzeltmediler hala. Hmm, flash'la yetişemezsin. Flash'la yetişemezsin abi. Bu benim arkamdan mı koşuyor hala? Allah Allah. Büyük cesaret. Hmm. Neden öyle bir şey yaptın? Aa. Aa, D C oldu biri. Aa. Kafası, aa, kafası patladı ve sinirlendi, bir D C mi oldu? At, kayacak mı sizce? Güzeldi. Oradan atladı. Oradan gitti. Eğilelim, fake verelim. Evet, yedi. Direkt eğil, eğildiğim zaman direkt o tarafa geliyor ya. Ben de hala buraya bakıyorum, kamera burada diye. Güzel. <laughs> Çok eğlenceliydi. Kafası patladı, oyundan çıktı. Abi domuzu seviyorum ya. Dur ona sabotaj yapıyor olabilir, şuraya gidelim. Domuz olmasaydı imkanı yoktu dönmesi. Hala daha dönmedi gerçi de maç. Şeylerimiz bitti ama. Daha bunların kafalarındaki çalışmıyor değil mi bu arada? Hmm. Buna da vuralım. Gerilim dalgalanmamız en azından vurmuş birisine. O da güzel. Burada kimse yok. Evet. Kendi iyileştirmiş. Nasıl olsa bunun kafası rahat ya. Kendi iyileştirebiliyor abi orada. Aa, takıldı mı oraya? Hop geri dönecek o bence. Ulan. Oğlum. Sende Mintgame varsa bende de Mintgame var. Reis rahat olsan. Gel bakalım. Biz de yani biliyoruz bazı şeyleri. Bu sizce tekrar gidecek mi? Dead Hard. Güzeldi. Kanka o Dead Hard bir kere çalışıyor ya. İkinci defa çok pek bir etkisi yok yani. Al bakalım. Bu kafasındakini bence burada atmaya çalışıyor. Sizce? Bakalım. Hayır, burada atmaya çalışmıyor. Sol taraftaki bir şey yok. Güzel. Kafalarında at... Yo üç. Üçünde kafasında bir şeyler var şu an. Jen mi? Evet, jen yapıyorlar abi. Garip bir şekilde. Hmm. İlginçli. İlginçli. Onda kıvrak mı vardı? Bak bak. Yılan Serdar'ı görüyor musun? Nasıl yanlardan tıslayarak gidiyor direkt. Allah'tan benim de boyum küçük ya. Aradan göremedim aga. Nereye gittiyse artık bilmiyorum. Buraya gitmiş. Abi Feng, Feng, Nia, Claudette. İşte bu yüzden oynuyorlar bu karakterler arkadaşlar. Yani çok fazla oynayanları var ya. Küçük ya. Gözükmüyor aralardan falan. Yani çok zor. Katilin boyu küçük. Bunun da ufak. Katil de ufak olduğu zaman cidden takip etmesi zor abi. Harbi Houdini direkt yani. Özellikle bu Nia ile Feng. Hadi Meg yine bunlardan biraz daha şey de bu ikisi acayip kayboluyorlar. Bu arada bizim dört stack'te kalmış ha. Hmm. Onu ben nereye as buraya asmıştım, evet. Hmm. Güzeldi. Bu bir şey merak ediyorum. Şimdi buradan tekrar atlayabiliyor mu bu? Bambuzulla on altı saniye atlayamaz herhalde değil mi? Oraya kadar gidip fail. Abi çok güzel baksanıza ya. Çok güzel bir loop yani. Atlayamadı, aynen oradan geçmek zorunda. Çok süper bir loop abi. Bu haritanın canını seveyim ben ya.
Güzeldi. Güzeldi. Biritle vurmak iyidir yani oradan. Bu arada burada birisi jeneratör yapıyordu. Ah be kankam. Ah be kankam. Olmadı. Nereye doğru gitti bu? İleri doğru gitti. Kafalarındakini atmadılar hala. Çünkü neden atmadılar? Gerek yok ki. Niye atsınlar? Daha çalışmıyor çünkü kafalarındaki. Bence kaymayacak oradan. Evet, oradan atlayacak. Niye kaymasına gerek yok ki? Ne tarafa gitti? Aha buradaymış lan. Kayacak mı? Güzeldi. Şunu kıralım. Güzel, en azından kurtulduk bayağı. Sanki birisi derin saplantı var, bana bakıyor gibi hissediyorum ama. Hmm. Dance daha bitti, kafalarındaki çalıştı şimdi. Hmm. Şu tarafa doğru kovalayacağım. Evet. Güzeldi. Gel bakalım. Sabotajcı amca gelecek mi yine acaba? Bu gelebilir vallahi ya. Orayı yapıyor olabilir. Ben şuraya asayım da. Ona güvenemiyorum ben çünkü oraya da gitmiş olabilir. Bunda ikinci asılışı hmm, kaçma ihtimalleri yok ya. Kafalarındakini direkt atabilirlerse kaçarlar ama. Bak bu, bu mahsus çekiyor beni, biliyorsunuz değil mi? Bu çam çakal bu. Bu çakal gaming bu. O beni mahsus çekiyor oraya o. Kum torbası yoktu bunda galiba. Gel bakalım. Ben yer miyim onu? Sen beni oraya çekeceksin. Sabaha kadar looplayacaksın. Sonra gidecek kurtaracak, iyileşecekler. Olaylar olaylar. Bu da gitti. Güzeldi. Doktor da alalım diyeceğim. Doktor kendi canını kurtarmaya mı çalışıyor şu an? Aa, kurtardı. Hmm. Bir dakika, bunu kendi... Sen, sen var ya sen. Sen var ya sen az fena değilsin. Bastı mı kum torbasına? Bak basmıyor. Bekliyor son ana kadar. <laughs> Çakal. Onun kafası bir dakika patlayabilir mi? Vallahi patlayabilir ha. Dikkat et kanka. Dikkat et. Ben kapağı kapattım, onun kafası patlayabiliyor mu hala? Patlıyor değil mi? Ama kapaktan kaçabilir o ya.
Aslında onu yerde süründürüp bunun kafasını patlamasını bekleye, bekleyebilir miydik? Bekleyebilirdik aslında. Neyse. Aa, kaçtı kapaktan. Namussuz bulmuş kapağı, çıktı karşısında. Güzel oynadı. Gel. Aynen arkadaşlar, bunlar konsol gang'ti. El feneri. Beyaz koruyu. Oha, iki tane beyaz koruyucu koymuşlar. Hmm. Güzel güzel takımdı. Güzel takımdı. G G. Ama cevap veremeyecekler bana. Ve kan kulübesindeyiz. Otomobil mezarlığı. Hadi bakalım. <laughs> Bakalım. Şimdi de bulabilecek miyiz şeyden? Direkt takıntılıyı. Arkadaşlar bu arada ayarları ultra yaptım. Şu an nasıl? Şu an daha mı iyi yoksa tekrar ayarları düşükte mi oynayalım? Bakalım. Onu bir yorumlara yazın, tamam mı? Çünkü bazı arkadaşlar ayarları ultra'ya al falan demiş. Şu an ayarlar ultra'da. Güzel takıntılıyı bulmadık, harika. Nereye gittin? Burayı kırmasa mıydık acaba? Burayı kırıyorduk değil mi ya? Kırmakla daha mı iyi ettik? Aa birisi bir dakika sandık açıyor biri. Hiç abi hiç hiç. Aa sen sen git. Sen iblis tohumu, sen git oradan. Hmm. Biri burada. Oo. Of, çok kötü kullandın ani deparı ya. Çok biraz şanssızdı ya. Çok şanssızdı. Biraz değil, bayağı şanssız. Oo, gitmiş bile lan. Allah Allah. Hatalı oynadık ya. Nasıl gitti buradan bu? Hala mı gidiyor? Vallahi gidiyor. Chase'e girebildi mi? Hayır. Bakalım. Sabaha kadar döneceğiz mi burada bilmiyorum. Oo. Kankam çok şanssızdım biliyor musun? Kum torbası. Çok yeteneklerini çok şanssız kullandılar ya. Ne oluyor lan? İlk defa bu kadar şanssız kurbanlar görüyorum oyunda. Bu kum torbasını çok kötü attı. Yani şanssız biraz oldu. Bunda hani deparı kötü kullan kullanıldı. Neyse. Flash'lı teyzem. Kırmızı rankta oynuyorsun ya. Zor biraz yani kör etme olayları. Gerçekten. Aa beni iyileştir diyor. Kardeşim almışsınız, giymişsiniz. Pay to lose kıyafetleri de. Yani gerçekten tamam kıyafetler çok güzel ama çok belli oluyor be kardeşim be. Baksana mor mor pembe pembe. Ben de seviyorum da. İşte Claudette'in bir tane şey çıkmış gibi oynayanlar görmüştür. Böyle bir yılbaşı aklıma gelmedi. Yılbaşı kıyafeti. Benim de hoşuma gitti. Ben de onu alacağım muhtemelen ama <laughs> katil her yerden görüyor abi ya. Arkadaşlar bu arada Houdini Houdini'yi yapacağız, merak etmeyin. Bunu biraz tepede A F K o ya bu arada galiba.
Güzeldi. İşte Enduring'i bu yüzden alıyorum. Enduring bu yüzden abi. Hmm. Onu iyileştiriyor bence şu an muhtemelen. Tepede iyileştiriyor hatta. Hatta sandığın arkasındalar şu an. Hatta gördüm. Geliyorum. Geliyorum. Batman. Kaç oldu? Kaç stack oldu? Hadi düşür bakalım evladım onu. Ha, düşürmedin. Bunda ani depar vardı zaten. Tamam. Buna tekrar gerilim dalgalanması. Kusursuz ya. Gerçekten kusursuz. Bu arada geçen videoda yaptınız mı arkadaşlar o şeyi? Benim benim bu elde. Yapacağım diye bayağı yorum okudum, yapacağım falan diyenler olmuş. Bir yazın bakalım yaptıysanız. Bence gayet güzel bir şey buldum gibi hissediyorum ya. Yani ben bulmadım tabii de. Yani öylesine yaptım. Daha önce yapan çok olmuştur da. Yani ama güzel bir şey keşfettik gibi hissediyorum ya. Ne? Hmm, buraya gitti. Hmm, şüpheli. Hala sağa doğru mu koşuyor? Evet. Evet. Şöyle vuramadım bir tane ha. Ama buralarda zor be kardeşim. Bu çok saçmaydı abi. Bu hit gerçekten saçmaydı. Bunu asmayacağım ya. Bunun kafasını... Abi kafaları patlamadı ki bunların. Yani. O öyle nasıl bir hit yiyor oğlum? O öyle bir hit yok yani. Adam düşürdü. Bilmiyorum, pink'ten mi yapıyor acaba? Adamda pink olduğu için mi oluyor öyle, o öyle bir görüntü? Çok saçma bir şey yaşandı. Aa. Tamam, güzeldi. sekiz stack aldım ben. Benim için de iyi bir şey yani. Takıntılımız değil. Onu düşürmek zorundasın. Ben de kırmak zorundayım. Güzel, bundan da kurtulduk. Daha jen yapan yok. Takıntılıya vuralım mı bir tane? Hadi sana da vuralım. Buna bir tane normal vuralım. Hatta bir tane skill'le vurayım. Bir tane de normal vursak tamam, gayet iyi bence. Kafi yani. Hatta yakalarsak ikincisini de skill'le vurabilirim. Şimdi nereden atlayacak o? Atlayamayacak bir yerden. Pem pem pem. Çok güzel ya. Çok iyi. Oo! Sıkıntılı arkadaşlar. Jeneratörler bitmedi dedim. İkisi eridi ha. İkisi eridi. Tamam ya. Kazanacağız. Kazanırız yani. Gerçi kazanamadığımız de dediğim maçı ka- kaybediyoruz abi. Kazanırız dediğim maçı. Kazanamayız dediğim maçı kay- şey kazanıyoruz yani.
yedi. Abi kardeşim domuzla da gidiyor ya bu. Bu avantaj gidiyor domuzla gerçekten. Hmm, festival atlayamadım. Maalesef hızlı olmadı. Bir dakika bu e, bu bunu şey yapalım mı? Bunu kafaya takalım mı? Bilmiyorum ya. Takalım buna, takalım ya. Takalım. İnşallah şimdi elimizden kurtulmaz bu ha. Kurtulur mu? Yok ya, öyle şeyler yapmaz. İkinci asılışıymış. Güzel kurtuldu. Hepsi yaralı abi. Kanlı, kanlı kasabım yok bu arada değil mi benim? Kanlı kasabım var sanıyorum ya. Yine de hızlı iyileştiremediler. Partim var orada. Yalnız o yüksek ayarlarda da gözükmüyor ha. Yani. Kim kurt ki, kim kurtulmuştu? Bu mu kurtarmıştı kancadan? Değil mi? Takıntılıyı asmıştık, evet. Bunu asacağız. Kimi şey yapacağımı şaşırdım. Asacağımı. Tamam. Bu sefer kafa patlamadı ama geçen adamın D C olması her şey yetti. Adam direkt konsolu kapadı ya la. Sinir oldu. Abi sinir bozuyor gerçekten. Pig de harbi tilt eden katillerden bir tanesi ya. Aha. At, attılar la, hepsi kafasından attı. Oo, iki kaldı. Arkadaşlar acil acil. Acil alarm şu an. Sıkıntılı şu an. Her an her şey olabilir. Bunu bir eleyelim. Bunlardan bazılarının ölmesi gerekiyor çünkü. Yoksa ben öleceğim bunlar ölmezse. Sola hemen arka tarafıma gideceğim. Muhtemelen iyileştiriyorlar birilerini. Tam tahmin ettiğim gibi. En son kimi asmıştık burada? Şeyi asmıştık değil mi? U'yu asmıştık. Diğerini asacağız. Kimse artık o. Bak bak. Bacaksızı görüyorsun değil mi? Öyle bir de şey yapıyor. Of, çok güzeldi be. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Hmm. Kaybettim aga. Çok kötü kaybettim. Selamünaleyküm. Bu sefer kum torban yok. Çok güzel bir yerde işe yaradı avantajı.
Birisi yaralı girişiyor. Jene muhtemelen. Bensi yaralı. O fake atalım. Belki dedim kapağı düşürür ama burada değil galiba. Alırım ya, her türlü alırım. Bu iki. Oo, o da patladı. O da patladı. O patladıysa o yerini söyledi bana artık. Jene yapıp birbirinizi iyileştiriyorsunuzdur inşallah ya. İnşallah öyle şeyler yapıyorsunuzdur. Aslında eğilerek gitsem daha mantıklı ama. Aa gördüm, sağ tarafta kargam uçtu. Gördüm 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 gördüm. Burada bir yerdesin. Burada bir yerdesin. Seni demir iraden de kurtaramayacak kanka. Seni demir iraden de kurtaramayacak. Orada onu fark etmeseydik çok sıkıntılıydı. Tamam. Şimdi bunu yakaladığım için oyun döner artık yani inşallah. Oo, yine dönmüyor. Bu da bunda ikinci asışı. Kime astık? Şimdi Yui'nin ölmesi gerekiyor değil mi? Yui, Yui. Birbirlerini iyileştiriyorlar. Güzel. Yui lütfen burada olduğunu söyle. Yui lütfen burada olduğunu söyle. <laughs> Seni Allah kahretmesin. Ah bir dakika, çizikler buradan. Aa, kurtarmaya gidiyor. Çizikler güzel. Tamam. Bunda vardı kum torbası değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Olması lazım. Şimdi oradan aşağıya atlamadı. Sağdan gider aşağı atlayar at, at, düşündüm ama. Onu düşürecek. Hmm, düşürecek ama niye dönmedi? Ha, bu palete geldi. Palete geldi ama düştü. Tamam, kilitledik ya, kilitledik. Daha yani bu saatten sonra buradan şansları yok gibi bir şey yani. Onlar da orada, tamam, tam gözünün önünde. Arka tarafa doğru gittiler iyileştirmeye. Bu tarafa doğru gittiler. Burada birbirlerini iyileştirecekler muhtemelen. Göremedim abi. Bakayım ne kadar fark var bunun. Ulan adam çıktı karşıma. <laughs> Ayarlara bakayım derken önüme zıpladı abi de. Ben ne yapayım aga? Ben ne yapabilirim? Süperdi. Süperdi gerçekten. Dur bakayım şu ayarlardan. Aa düşük değilmiş zaten be. Ultra'da değilmiş ki. Lan ben ultra'yı almıştım ama. Neyse ultra'da kalsın bakalım. Çok karanlık. Baksanıza aşırı karanlık oluyor ya. Ben de diyorum Allah Allah. Düşükteymiş. Karşı tarafta. Şurada bir yerde. Böyle daha mı iyi arkadaşlar şu an? Sorumu tekrar soruyorum. Bu şekilde daha mı güzel geliyor? Harbi böyle de grafikleri cayır cayır ha. Burada bir yerde duydum adam ama. Onu yakalamamız biraz zor ya. O da muhtemelen kapaktan kaçacak. Çünkü şey var ya. Demir iradesi. Yani çok dikkatli oynamamız lazım.
Kapatalım. Kapılar birbirine uzak mı? Aslında o kadar da uzak değil ama. Kaçsa da sorun değil ya. Kaçsa da problem değil. Aa, açtı lan kapıyı. Oo, beş yüz I Q bir şey yaptı abi. Harbi helal olsun. Kardeşim hak etti. Harbi hak etti kaçmayı bu. Kapağı direkt kapattım. Kapının burada bekliyormuş abi. G G. Bak rank bir bu. <laughs> Tam fırlama var ya bu doktor. Güzel oyundu G G. Bu sefer kafalarını patlatamadık ama olsun da onlara verdiğimiz psikolojik baskı bile yeter arkadaşlar. Domuzu verdi psikolojik baskı bile yetiyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Uzun süredir domuzu oynamıyorduk. Önceki videoda bir arkadaş hemşire ile oynayıp oynamamı isteyip böyle bir avantaj dizilimi ve eklenti koymuş. Onu da yapacağım. Hemşirede şu an hiç yani neredeyse avantajım yok. İki sayfa avantajım var. Biraz daha hemşireye puan dağıtıp o avantajı da yapacağım arkadaşlar. İki oyunu atıyorum arka arkaya. Biraz uzun oluyor ama kısa diyenler de var, uzun diyenler de var. Bu şekilde atmamı istiyorsanız ben bu şekilde atarım. Benim için hiç problem değil. Ee, biraz uzun oluyor ya. Bazı arkadaşlar hani çok uzun oluyor falan diye yazanlar da var. Çok teşekkürler arkadaşlar. Desteğiniz için çok çok sağ olun. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.